Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Stick War Legacy videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar Stick War Legacy mod menü ile yapacağımız ilk challenge videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, ve bu videomuz arkadaşlar ilk challenge'ımız mod menü ile ilk challenge'ımız olarak arkadaşlar zaten baş, başlıktan da gördüğünüz üzere Final Boss arkadaşlar Stone Giant kapıştıracağız ama nasıl kapıştıracağız? Final Boss bizim tarafımızda, o Stone Giant karşı tarafta olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar eğer video beğendiyseniz video like abone olmayı unutmayın. Ve bu video fark ettiyseniz bin seksen p olacak arkadaşlar. Neden diye soracak olursa çünkü e, bin seksen p yapmaya karar verdim. Böyle hani e, şey videoları belki bilmiyorum yani tam emin değilim. E, normal böyle yirmi yirmi beş dakikalık yapacağım videolarda bu challenge videosu zaten birkaç dakika falan oluyor bildiğiniz bu challenge videoları Stick War Legacy'nin. Ve arkadaşlar video ben size video like abone olmayı unutmayın. Bundan önce arkadaşlar e, Kar Eyaz Kar üçün e, yeni ilk videosunu attım arkadaşlar. Yeni serimiz bildiğiniz üzere arkadaşlar. O videoda izlemeyi izleyebilirsiniz. Eee dedim bakacağım arkadaşlar, bin seksen p yapayım dedim. Eee kalitem daha yüksek olsun diye. Bakacağım, bir Swarm Attack videosu denemeyi düşünüyorum. Bakalım Swarm Attack'ta yirmi beş dakika böyle yirmi beş otuz dakikaya yakın bin seksen p çekebiliyorsam sıkıntı bir şekilde ve size YouTube atabilirsem, bir de YouTube atması var, daha ağır oluyor. Oluyor bilmiyorum ama eğer çok böyle bir sıkıntı çıkarmazsa bin seksen p çekmeyi düşüneceğim arkadaşlar bundan sonraki videolar ama emin söz vermiyorum yani belki yedi yüz altmış, yedi yüz yirmi p altmış F P S'e yine devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar çılgın zorlukta kapıştıracağım bu arada. Ee, bir türlü aşağı inemiyoruz abi. Neden? Ha, şimdi oldu. kırk beşinci görevde arkadaşlar chill, çılgındı, çılgındı abi. Giriyoruz arkadaşlar ve şuradan sadece play setting'i açabiliriz. Ya, play setting'i açmamız yeter. Abi oyun niye bu kadar kasıyor? Ah, yeni bir de yeni telefon lazım bana. Neyse arkadaşlar ve arkadaşlar şuradan pardon abi Griffon'umuzu değil final boss'umuzu çağırıyoruz. Gel oğlum benim. Şimdi karşıdan da Stone Giant gelecek. Evet, gülerek geldi. Biz Griffon'da yaptığımız challenge'da başarılı olmuştuk. Bakalım final boss başarılı olabilecek mi? Ya muhtemelen başarılı olur. Hatta kesin başarılı olur. Çünkü Griffon'un ee, yani daha Griffon'dan daha güçlü olduğu için. O yüzden hatta şöyle bir şey yapabilir miyim? Daha da ee, işi hızlandırmak adına mesela on katına falan çıkarsam. Aynen abi, on katına çıkaralım abi. on katına çıkaramadım. Neden? Heh, şimdi oldu. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam, çok güzel. Gel bakayım oğlum sen. Gel bakalım. Gel bakalım. Ya hayır be. Şöyle birazcık şey yapalım ki arkadaşlar. Ya şu büyü envanterini kapat Allah aşkına.
Ve hop. Başladı arkadaşlar. Kapışmamız başladı arkadaşlar. Orada bir şey oldu arkadaşlar. Bakalım kim alacak arkadaşlar. Tahminlerinizi yoruma yazın. Evet, şu an yüz elli yüz elli vuruyoruz. Baya güzel bir challenge. Yani zaten Griffon yapmıştık ve gerçekten final boss'ta da yani ben kullanmak istiyordum zaten e, mod menü indirmeden önce. Size söylemiştim. E, hatta zaten demiştim final boss falan nasıl kullanılır diye. E, gerçekten şu an güzel oldu arkadaşlar. Bu challenge'ı bu challenge'ı yapmadık demeyiz artık. Ee, yarın da arkadaşlar ondan sonraki günde final boss e, ve Griffon versus e, işte Kai Rider challenge'lar falan da gelecek arkadaşlar. E, bugün Stone, ilk Stone Giant açılış yapmak istedim. Sonra Kai Rider, sonra da Griffon yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Herhalde çılgın zorlukta Griffon yaparım diye düşünüyorum. Bakacağım arkadaşlar ne olacak ne edeceğiz bilmiyorum. Eğer bakalım yani bu farklı zorlukta da deneyebiliriz. Bakalım arkadaşlar şu an ne olacak. Hatta bir tane deprem çakalım abi. Çünkü biz deprem çakamıyoruz biz de biz kontrol ettiğimizde. Çünkü deprem tuşu yok. Ee, benim canıma bakmam lazım ama. Ve birazcık oyunda yapabiliriz bu arada. Hani zaten Griffon yapmıştık. Böyle biraz hareket edip yapmıştık. E, çok da haksız sayılmasın diye tabii yapmayacağım. Yani çok fazla yapmam ama biraz yapabiliriz. Evet hani final boss'ta da ayrı bir güzel oluyor ya bu challenge harbiden. Hadi bakalım abi. Büyük kapışma arkadaşlar. Gerçekten büyük kapışma. Hop. Ee, biz bunlarla kapıştırma yaptığımızda şey olmuştu bir üzere. Ee, birinci e, Stone Giant bizim tarafımızdaydı. Final Boss karşı taraftaydı. Stone Giant içinden geçmişti. Bir tane Stone Giant. İki tane Stone Giant ucu ucuna yenmişti. Üç tane Stone Giant zaten yenmişti. İlk, ya, ilk onu yapmıştık. Ee, e, hadi bakalım. Ama burada tabii e, zorluklar farklı olduğu için. Tüm olay zaten zorluklardı abi. O yüz yirmi sekiz vurdu. Ayıp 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 yaptın ayıp. Evet böyle küçük küçük şöyle yaptıktan sonra da arkadaşlar biz bu adamı alırız abi. Biz bu adamı her türlü alırız. Bak ama hiç büyü kullanmadım. Hiçbir şey kullanmadım. Gayet adaletli bir savaştı. Ve arkadaşlar hoppa. Mükemmel arkadaşlar. Ve aldık arkadaşlar final boss Griffon'u. Final boss ne Griffon'u abi. Final boss Stone Giant'ı alıyor arkadaşlar. Gerçekten bizim kullandığımız final boss Stone Giant'ı çılgın zorluk dahi alıyor arkadaşlar. Ve gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman bu videomu okursam bu videomuzda arkadaşlar final boss'la Stone Giant'ı kapıştırdık. Gerçekten güzel bir kapışma olduğunu düşünüyorum. Hem de bin seksen p'ydi arkadaşlar. Ayrı onun da bir güzelliği oldu arkadaşlar. Arkadaşlar eğer video ben size like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.